Tuana gel. Tuana gel, Tuana gel. Gel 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 Tuana gel. Tuana koca evde ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Kabul et bir.
Kabul ettim.
Tamam. Bir savaş yapacağız. Lan götümü.
<laughs>
Tuana. Arkadaşlar selam. Reklam geldi bana ya.
Selam arkadaşlar.
Dur Tuana yanında mıyım?
Tam işten çıktın, eve dönüyordun.
Ya abi ben sana yeni başladım ya. Allah Allah.
<laughs>
Ya Kulus de. Ay kulus ne kulus? Ya oha ya belge mi oğlum bu?
Aa, parçalar ayrıldı.
Yo ayrılmadım mal.
Bilmiyorum.
Tuana dur. Tuana bir durur musun? Tuana bir dur dur. Bak Tuana'cığım. Selam arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Selam.
Tuana bugün ne yapacağız söyleyeyim mi?
Yapacağız.
Arkadaşlar bugün e, kule oluşturacağız. Ve e, ama iki tane kule oluşturacağız.
Ha. Ha.
Evet ondan sonra ne yapacağız söyleyeyim mi?
Yapacağız.
Ondan sonra da savaş yapacağız. Savaş. O yüzden oyun kurallı, kurallarını değiştir. Birbirimize vurarsak canımız gider. Hadi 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 koş koş koş. Hemen yerlerimizi yapalım.
O zaman bence ben diyorum ki ben şu masayla bu balığın olduğu yeri alıyorum.
Masa ile balığın olduğu yeri mi alıyor?
Yani akvaryumun olduğu yeri.
Tamam. Arkadaşlar ben size e, nereye alayım?
Ben şöyle yapacağım. Kulemin sahibi benim ya.
Heh, evet.
Ben ortasına
Ama yumurta yap, yumurta. Neden söyleyeyim mi? Çünkü bayraklar zamanla kayboluyor.
ben ortasına bir tane yumurta yapacağım. Yok, ortasına ben istediğim kadar şuraya bir yumurta yapacağım.
Ama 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 kulelerimize bir yerlerimize ad koyacağız, isim koyacağız.
Tamam, benimki ben taşıyacak bu denizci olduğum için taşıyacağım.
Tuana sen taşıyacak bu denize abarttın herhalde.
Abarttım evet.
Abarttın sen götünü bile abarttın zaten. Buraya bir yumurta. Burası kırmızı yumurta yıldızı kulesi. Yok.
Ben şuraya.
Yok hayır burası kırmızı yumurta kulesi. Evet ben öyle bir ad koydum. Tuana benim olduğumun yerin adını söyleyeyim mi?
Ha. Ne?
Ee, kırmızı yumurta kulesi.
Benim olduğum yerin adı da Maviş Yumurta Kulesi.
Kulesi de orası kule değil ki orası masa.
Maviş Masa Kule.
<laughs> Hayır maviş yumurta masa.
Evet, Maviş Yumurta Masa.
Tamam, ben bir yeri hazırladım. Yok, hazırlamadım, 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 hazırlamadım.
Ben şimdi iki ben bir yeri hazırladım. Şimdi ikinci yere geçeceğim. Bu arada birbirimizin yanına gitmek yok ha.
Evet.
Ziyaret etmek var. Ziyaret.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Ee, hayır. <clears throat> Par e, yerlerimizi bitirdikten sonra e, savaş yapacağız.
Evet.
Ben nereye gitsem acaba sonraki yer olarak?
Ya
Buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı. Yok, buzdolabı değil. Neresi?
ben
Ya beni bok öldürürsün.
ben koltuktaki akvaryumun oraya gidiyorum. Oraya şey yapacağım.
Ben şeye gideceğim.
Ne ya?
Şey var ya.
Ne?
O bir tane küçük ev var.
Evet.
Bir tane de ayıcık var.
Hı.
Bak sen benim tabletten bakarsın zaten Tuanacığım.
Ha, üst kata gidiyorum.
Üst katta ben kuleye de zaten üst katta. Aa, çakıldım. Dur.
Ben bir de buraya iki tane koyacağım. Kuşlar bile camdan.
Bak şurası, bak şuraya, bak şura şura.
Ha, tamam.
Buraya trenle gidildiği için böyle yaptım.
Ben akvaryumumda istediğim kadar balık olabiliyorum. Geldiğimde. Ve şimdi oraya iki tane yumurta koyacağım. Ve buranın adı da Maviş Yumurta Akvaryumu koyacağım.
Burası ise kırmızı yumurta evi.
Benimki de buranın ismi de Maviş Akvaryum.
Tuana benimki bit. Tuana benimki bitti, seninki bitti mi?
Bitti.
Benimkinin hepsi bitti. Seninkinin hepsi bittiyse savaşımıza başlayalım.
Bekle ben biraz bari biraz şey yapsaydık, hemen yumurtaları sadece koydum.
Dur hadi başlasın.
Bari biraz bir şeyler yapsaydık.
Yok hayır.
Oğlum ben hazır değilim.
Şu anki videomuz bu.
Ya
Ne hazır değilsin daha, bu ultilerin bitmedi mi?
koydum da ben biraz savaşa hazır değilim.
Ne yapacaksın?
Ben biraz yerimde dinleneceğim.
Ne yapacaksın? E Tuana saçmalama ya.
Ha.
Şimdi maviş yumurta masasını ele geçirmeliyiz.
Ne? Tamam geliyorum geliyorum.
Haydi!
Geldim geldim.
Savaş başlasın. Seni mahvederim. Sana fare kardeş. Nereye gidiyorsun?
Kuleni mahvedeceğim.
Hayır, saldırın.
Saldır aslanlarım. Oğlum savaş yapalım. Dövüş dövüş. Saldır saldır.
Ya hep ben ölüyorum ya.
Aa, kazandık. Koş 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 koş. Mahvet kuleyi mahvet. Mahvet yeri mahvet mahvet mahvet. Koş koş koş. Arkadaşlar ben <laughs> telefon çaldı.
Telefon çalıyor.
Telefon çalıyor. Tuana'nın telefonu çaldı. Hayda. Olala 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 olala. Coca-Cola.
Coca-Cola.
Tuana savaşı senden.
Coca-Cola.
Aa!
Özür dilerim.
Acıdı hayvan oldu hayvan.
Özür dilerim ya.
Bu ne?
Özür dilerim.
Oğlum hırkayla bilerek mi vurdun?
Hayır.
Gerçekten hırkayla mı vurdun?
Hayır, ben şöyle döndürmek istiyorum.
Mal. Orada döndürür mü? Ben burada döndürüyor. Ha bir de böyle, ha bir de böyle dö döndürüyor.
Özür dilerim ya. <laughs>
Ha böyle, ha böyle tabii gelir ya.
Tamam, özür dilerim ya. Özür dilerim.
Al şunu, bu senin mi? Bok gibi hırkan varmış oğlum. Ben kazandım. Tuana gerçekten ben kazandım çünkü ben senin yumurt, senin yerlerindeki yumurtaları da aldım ve seni de öldürdüm. Arkadaşlar ben kazandım. Aa bu bitmeyecek.
Ben yine kaybettim. Ben savaşlarda kötüyüm. Savaş istemiyorum ya. Savaş yapmasan olmayacak.
Ya Tuana neden ya? Neden ya? Neden ya? Neden ya? Arkadaşlar Tuana futbol oynamak da istemiyor. Savaş yapmak da istemiyor. Boks yapmak da istemiyor. Ne yapsın oğlum bu ya? Anca saklambaç, yumurta bulmaca, ee, iş yapma. Aa tuş gelmiş. Ya üstteki şey git. Gerçi öyle bir müzik yok YouTube'da. Ya bu ne? Ya yeniden mi gel diyor bu? Yürü.
Partimiz mahvoldu arkadaşlar.
Ama ben yendim bunu. Aha!
Ben yine çok mutluyum, çok mutluyum, çok.
Zafer! O benim bir sürü param var. Benim benim iki yüz elli yedi tane param var arkadaşlar.
Artık istediğim gibi yemek Artık okulda istediğim gibi yemek yiyebilirim.
Neden?
Çünkü okula kaç gündür Nesquik götürmüyordum. Nesquik götüreceğim okula.
Nesquik.
Evet.
<laughs>
Bugün kap aldım. Onun içine Nesquik'i koyacağım.
Oo melek yüzü.
İçine de süt dolduracağım. Yanında da kaşığını koymak yeri var. Böyle beslenme çantama koyacağım.
He he bok.
Beslenme saatinde oynayacağım.
Oo bok bok.
Çok güzel.
Aha bok.
Arkadaşlar yeni şey.
Bugün bana karne hediyesi aldılar bu arada.
Uuu.
Pantolla o karne hediyesi.
Uuu. Melek yüzüğü. Sikamız da melek. Sikamız hayalet yani, ruh yani. Zaten melek de bir ruh sonuçta.
Bakalım bilgisayara girmeden yapalım.
Neyi?
Oyunu.
Öyle ya, öyle oluyor mu?
Sen kız mısın lan?
Ne? Ne?
Kız mısın sen?
Yo.
Ee,
Saç değil ki bu. Yani saç da kısa saç bu. Erkek saçı.
neyse.
Bu erkek saçı bu.
Ben bir şeyler alacağım.
Den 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 den.
Aa, anime gözü geldi.
Ne gelmedi? Vallahi mı anime?
Anime gözü geldi.
Vallahi mı? Vallahi mı? O saç da geldi.
Bu da geldi.
Anime, anime gözüne bak, anime gözüne bak, anime gözüne, anime anime anime.
Bekle bir şey. Ya bekle bir ya. Bir şeyler oldu. Ya bir şey. <laughs> Var geldi.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Bir kere de vurma. Aa, Paranayla aynı.
Ne vardı?
Karanlık sika.
Yok.
Dur Tuana, Tuana bir çık, bir çık. Ee, gerçekten anime gözü mü geldi? Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Oo, aç, tak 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 tak. Ohoho! Sonra bak melek, melek ayı yaptım, melek. Ben melek. Wow, Altalı. Arkadaşlar şuna bakın. Aa, hoa. Arkadaşlar yorumlara geçmiş olsun yazmayacak mısınız ya?
Evet bu arada ben de hastayım.
Evet.
Günlerdir öksürüyorum. Günlerdir hapşırıyorum.
Ama bak benim de anime karakterim var.
Hmm.
Anime.
Aa bir dakika.
Ne?
Bana yeşil civciv geldi. O kır, kırmızı kıyafet var. Kırmızı atkı var. Bu saç geldi. Ve şu anime gözü ve bandana. Senin karakterini yapabilirim.
Oo, yapsana yapsana. Oho.
O bandana. Bandana üstteydi.
Kanjiro, Tanjiro, Fifi Fanton, Tasitoni. Oh, ha, huya, oh, ha.
Ya.
Oğlum ben ne diyorum ya? Ay bakayım. Oğlum saç nerede?
Saç. Ay saçım düştü.
Keltoş karakter. Aa, benim gibi böyle anime yapalım mı karakterimizi?
Yapalım.
Ama ninja anime. Ama o yüzden farklı yap. Öyle oynayalım ve çok çok adam, çok şeyler öldürelim. Yani her şeyi farklı yap.
Benim üstüm bu olacak.
Oo, aa bak bu sines, bu sines şunu. Oo bak yakışıklı. Saç yok mu sende?
Var. Ama ben o saçı yapmayı düşünüyorum.
Civciv mavi mi sende şu an? Yok. Aa bir bas, bir bas. Aa ona bir bas. Bas.
Yeşile.
Bas evet. Ha tamam.
Ben yeşil şu kayıt atacağım.
Abi ben, benimki de yeşil zaten.
Yaşam
Sen saç yapmayacak mısın?
yapacağım.
Tamam.
Ama hangi saçı yapacağımı düşüneceğim. Bu mu? Kız mı?
Oğlum sen karakterini kız mı yapacaksın?
Kız ninja.
Erkek yap bence.
Ama ben kızım ya hani.
Tamam hadi. Gel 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 bilgisayara gir.
Ya da yok ya.
Arkadaşlar şu an savaş yapmayacağız.
Şunu yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar şu bandana.
Ben de da takacağım.
Arkadaşlar şu an savaş yapmayacağız. Şu an başka bir şey yapacağız. Şu an ise fazla bir şey öldüreceğiz.
Geleyim.
Çok fazla.
Ya.
Şu an çok fazla yaratık öldüreceğiz arkadaşlar. Ee, dört yedi dört iki üç.
Dört.
dört yedi dört iki
Yedi. Dört. Efendim iki.
üç. Ya nereye ya? Ne hadisi maydisi? Ya hayır ya.
Anne. Beş dakika daha.
Tuana, Tuana, Tuana. Oğlum bir gün de burada kaldı, yakın zaten.
Ama hemen altından çıkıyor bundan.
He Tuana, olmaz mı yani?
Aman kaç gibi.
Ne?
Haydi haydi Etmez ablam korkmuş evde.
Öf ya. Korktu. Tamam, partiden ayrılıyorum. Arkadaşlar şu an şu an oynamıyoruz.
Hala etiketler kötü.
Arkadaşlar şu an tek başıma oynuyorum.
Ben de aray biraz daha sıkılacak.
Ne korkmuş o da yani, bebek mi? Çölde olsun, çölde.
Matarını.
Ya bir bu eksikti zaten be. Bir reklamlar ya zaten, reklamları da geberteceğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz eve gidiyoruz. Bay bay. Bir de abone olmayı, çekten basmayı unutmayın.
Evet, Tuana doğru söylüyor. Abone olun, like, like atın. Bakın görüyorum size bak. Bak sizi görüyorum. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Lütfen olun.
Sen mont giymedin.
Oh! Anime, anime, anime. To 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 to. Chara han nan nan. Konanai nai nai nai. Konanai nai. Korasai. Ayo hino hino no. China nanai, China nai. Hui, kaholo, kaholo. Kura. Total. Ifaviro, wi, tabiro. Hanshiro. Wo, wo, wo. Wo. Go. Dan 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 dan. Ben iyiyim han han. Dan dan dan. Ne? Ne oldu? Vallahi mı? Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz, gidiyoruz. Hoş.